Biraz yazı yok yapıyorsun. Bir tane yaparsın. Hadi. Hadi bir daha yapalım. Hadi devam. Dur, yakın dur, evet, yakın dur. Çok ayakta oluyor. Hadi yanına gitme. Biraz. Bir noktadan sonra gitme. Bir tane bak, hadi. Evet, evet. Evet. Güzel. Solu. Git ama biraz al bir katayla. Dön bu tarafa doğru. Devam, devam, devam. Devam, devam, devam. Beş tane hadi. Tamam, kapı geleyim bir tane de. Şimdi. Hadi. Solda böyle. Evet, aferin.
on üç yıldır judo sporuyla uğraşıyorum. E, çift Avrupa şampiyonluğum, Büyükler Dünya üçüncülüğüm, e, E O F şampiyonluğum ve bir sürü e, başarım var. Beden eğitimi dersinde judo antrenörlerin dersimize gelmesi sonucu tanıştım judoyla. Ondan sonra gitmeye başladım. E, hobi olarak başlamıştım açıkçası. Bu kadar ilerleyeceğimi düşünmüyordum. Ama buralara kadar geldik. <laughs> iki bin yirmi dört yılında e, Paris Olimpiyatlarına kota aldım. Ama sikletimde bir sporcu daha vardı ve o benden birkaç sıra önde olduğu için o gitti. E, hedefim iki bin yirmi sekiz Los Angeles. Onun için çalışmalarıma devam ediyorum. E, inşallah altın madalya kazanacağım. Hedefim olimpiyat şampiyonluğu inşallah iki bin yirmi sekizde.